Dinsel aşırılık. Müslüman aşırı dincilerin ne açıdan aşırı olduklarını ortaya koymamız gerekir. Onlar inanmakta aşırı. Kutsal kitabın ve hadisin, peygamberin söz ve davranışlarını anlatan kaynakların, birebir sözüne olan bağlılıklarında aşırılar. Çağdaşlığın ve laik kültürün, ahlak ve maneviyatla bağdaşmadığına inanmaları da buradan kaynaklanıyor. Aşırı dinci Müslümanlar, Batı kültüründen ithal edilen şeylerin, karılarını ve çocuklarını Tanrı'dan uzaklaştırdığına eminler. Ayrıca bizim inanmayışımızı da, İslam'ın yayılmasını engellediği ölçüde, öldürülmeyi hak edecek kadar korkunç bir günah olarak görüyorlar. Bu tutkularını, sözcüğün sıradan anlamıyla nefrete indirgemek yanlış olur. Müslüman aşırı dincilerin çoğunun, ne Amerika'ya gitmişliği var, ne de bir Amerikalıyla tanışmıştı. Batı'nın emperyalizmine olan hınçları ise, dünya ortalamasının çok daha altında. Asıl mesele şu, bir tür hastalığının kendilerine bulaşma korkusundan muzdaripler sanki. Ayrıca çeşitli kimselerce dile getirildiği gibi, biraz da kendilerini küçük düşürülmüş hissetmenin ağırlığı var. Kendi uygarlıkları karaya otururken, tanrısız günahkar insanların, dokundukları her şeyin efendisi olduğunu gördüler. Bu duygu biraz da inançlarından kaynaklanıyor. Bu aşırı dincilerin nefreti, hayatın temel ihtiyaçlarından yoksun bırakılmış fakirlerin nefreti gibi değil. Onlarınkisi, seçilmiş insanlara barbarlar tarafından boyun eğdirilmiş olmasının nefreti. Usame Bin Laden'in hiçbir talebi yoktu. Dünyanın zenginliği halklara eşit dağıtılsın demiyordu. Filistin'in devlet olması talebi bile sonradan düşünülmüş gibi duruyor. Biraz antisemitizmden, biraz da Filistinlilerle olan dayanışma duygusundan geliyor. Tabii söylemeye gerek yok, bu antisemitizm ve dayanışma da dinden kaynaklanıyor. Ama öyle anlaşılıyor ki, onu en çok rahatsız eden şeyler, kutsal Müslüman topraklarındaki kafirlerin, Amerikan askerlerinin ve Yahudilerin varlığı ve Siyonistlerin toprak hırsıydı.
Dolayısıyla hıncının nedeni tamamen dinseldi. Belki de Amerikalılardan doğrudan nefret etse herkes için çok daha iyi olurdu. Nefretin, insanoğlunun temel duygularından biri olduğuna şüphe yok. Bu nefreti, çoğu aşırı dincinin hissettiği de görülüyor. Ancak, insanların ahlaki kimliklerini dine göre belirledikleri diğer her yerde olduğu gibi, burada da nefretin anasının yine din olduğunu unutmamak lazım. Müslüman olanlarla olmayanlar arasındaki tek belirgin fark, Müslüman olmayanların Allah'ın tekliğine ve Muhammed'in onun elçisi olduğuna şahitlik etmemeleri. İslam genişlemek isteyen bir dindir. Bu yüzden altında militan Müslüman dünyasının yönünü belirleyecek, ırkçı veya milliyetçi bir doktrin olması pek mümkün değildir. Müslümanlar ırkçı veya milliyetçi de olabilir elbet, ama neredeyse kesin olan bir şey varsa o da şu. Eğer Batı topyekün İslam'a geçecek olsaydı ve haliyle kutsal topraklardaki tüm Yahudi haklarını reddetseydi, Müslümanların nefreti de ortadan kalkacaktı. Korkunç suçları işleyen Müslümanların çoğu, cennete gitme arzularını açıkça dile getiriyor. İsraillilere saldırırken başarısız olan Filistinli bir intihar bombacısı, kendini buna iten şeyi, şehadet sevdası olarak açıklamıştı. Hiçbir şeyin öcünü alma peşinde değildim, diye eklemişti, tek isteğim şehit olmaktı. Şehit adayı Zeydan, kendini esir alan İsraillilerin, pek çok Arap'tan daha iyi olduğunu da teslim etti. Ölümünün ailesi üzerinde yol açacağı yıkım konusundaysa, şehidin cennette kendisine eşlik etmesi için 70 kişiyi seçebileceğini dile getirdi. Dolayısıyla ailesini de yanına aldırabilecekti. Dediğim gibi, inançlı insanlar, şiddeti doğuranın inancın kendisi değil, insanoğlunun ilkel doğası olduğunu savunuyor. Ancak bana sorarsanız, yaşlı ve güleç öğretim görevlilerini kutsal kitaba karşı geliyorlar diye yakmak ya da kendi çocuklarının korkunç bir şekilde ölmesini kutlamak, sıradan insanların yapacağı şeyler değil. Tabii evrenin doğasına dair gerçekliği pek muhtemel olmayan bazı şeylere inanmıyorsanız. Hemen hemen hiçbir din, temel inançlarını sınamamızı ya da doğruluğunu gözden geçirmemizi sağlayacak bir yöntem sunmadığı için, her kuşak öncekilerin batıl inançlarını ve kabilesel nefretlerini miras almaya mahkumdur.
Eğer insan doğasının az gelişmişliğini masaya yatıracak olursak, elimizde hiçbir delil bulunmayan önermeler uğruna, yaşama, ölme ve öldürme hevesimizin ilk konuşacağımız konular arasında yer alması gerekir. Amerika'da lider konumunda bulunanların çoğu, İslam inancıyla terörizm arasında doğrudan bir ilişki bulunmadığını söyleyecektir. Halbuki Müslümanların, Batılılardan dinlerinden dolayı nefret ettikleri ve kutsal kitabında bu nefreti buyurduğu çok açık. Ilımlı Müslümanların sık sık dile getirdikleri bir iddia, kutsal kitapta bu tür bir buyruğun hiçbir şekilde yer almadığı ve İslam'ın bir barış dini olduğudur. Fakat bundan şüphe duymak için tek yapmanız gereken, kutsal kitaba bakmaktır. Ey Peygamber! Kafirlere ve münafıklara karşı cihad et ve onlara karşı çetin ol. Onların varacakları yer cehennemdir. Ne kötü bir varış yeridir orası. Kur'an 9:73. Ey iman edenler! Kafirlerden, öncelikle yakınınızda olanlarla savaşın ve sizde bir sertlik bulsunlar. Bilin ki, Allah kendisine karşı gelmekten sakınanlarla beraberdir. Kur'an 9:123. Dini bütün Müslümanlar, farklı kültürleri küçümsemekten kendilerini alıkoyamaz. Bu farklı kültür, dünyevi olması ölçüsünde gavur bir kültürdür. Dini olması ölçüsünde ise, Hristiyanlarda ve Yahudilerde olduğu gibi, Tanrı'nın vahyinden uzaklaşmıştır ve her açıdan İslam'ın aydınlığı yanında sönük kalır. Günümüzde, Batı'nın bütün Müslüman ülkelerden çok daha fazla refah ve maddi güce sahip olması ise, dini bütün Müslümanların gözünde şeytanın bir oyunudur. Ve bu durum, cihad için hep bir açık davetiye olarak kalacaktır. Bir insan Müslüman olduğu müddetçe, yani İslam'ın Tanrı'ya giden tek yol olduğuna ve kutsal kitabın bu yolu kusursuz bir şekilde dile getirdiğine inandığı müddetçe, kendi inancına şüpheyle bakan herkesi kendinden aşağı görecektir. Dahası ona göre, dünyada bu gibi inançsızların varlıkları bile, kendi yavrularının ebedi mutluluğu yakalamasını tehlikeye atmaktadır. Eğer kendisinin ve çocuklarının uymak zorunda olduğu yasaları bu tür insanlar belirliyorsa, inançlarının dayattığı potansiyel şiddet, varlığını hep koruyacaktır.
Ekonomik refahın veya eğitimin, dinsel şiddete çare olmakta kendi başlarına yetersiz kalmaları da işte bu yüzdendir. İyi eğitimli, orta sınıf kökten dincilerin, Tanrı adına ölmeye ve öldürmeye hazır olduklarına şüphe yoktur. Samuel Huntington ve diğerlerinin de dile getirdiği gibi, gelişmekte olan dünyadaki kökten dincilik, fakir ve eğitimsizlere özgü bir akım değildir. İnancın, aşırı dincilerin şiddetini yaymadaki rolünü görebilmek için tek yapmamız gereken, bunca aşırı dincinin canlı bomba olmaya neden bu denli hevesli olduğunu sormaktır. Cevap, çünkü kutsal kitap bunu bir kariyer fırsatı gibi gösteriyor. Batı sömürgecilik tarihindeki hiçbir şey, bu davranışı açıklayamaz. Gerçi bu tarihin, bizim de itiraf etmemiz gereken çok şey içerdiği şüphesiz. İslam'daki şehadet ve cihad inançlarını çıkardığımızda, intihar bombacılarının davranışlarına anlam vermek imkansız hale geliyor. Aynı şey, ölümlerinin ardından istisnasız gerçekleşen, halkın sevinç gösterileri için de geçerli. Ama bu inançları tekrar yerine koyduğunuzda, bu sefer de neden daha çok insanın intihar bombacısı olmadığını merak etmeye başlıyorsunuz. Din öğretilerinin terörizmle hiçbir bağı yoktur, diyenlerin, ki tüm radyo ve televizyon kanalları bunlarla dolu, yaptıkları kelime oyunundan başka bir şey değil. Müminlerden özür sahibi olmaksızın cihattan geri kalıp oturanlarla, Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihad edenler eşit olamazlar. Allah, mallarıyla, canlarıyla cihad edenleri, derece itibariyle, cihattan geri kalanlardan üstün kılmıştır. Gerçi Allah, müminlerin hepsine de en güzel olanı, cenneti vaat etmiştir. Ama mücahitleri büyük bir mükafat ile, kendi katından dereceler, bağışlanma ve rahmet ile cihattan geri kalanlara üstün kılmıştır. Kim Allah yolunda hicret ederse, yeryüzünde gidecek çok yerde bulur, genişlikte. Kim Allah'a ve peygamberine hicret etmek amacıyla evinden çıkar da, sonra kendisine ölüm yetişirse, şüphesiz onun mükafatı Allah'a düşer. Şüphesiz kafirler sizin apaçık düşmanınızdır. Kur'an 4, 95, 101.
Dini metinlerle hokkabazlık yapanlardan genelde şu tarz sözler duyarız. İslam barış dinidir. Zaten İslam sözcüğü barış demektir. İntihar ise kutsal kitapta yasaklanmıştır. Dolayısıyla bu teröristlerin yaptıklarının İslami bir temeli yoktur. Hazır bu kadar laf ebeliği yapmışken, biz de kutsal kitapta nükleer bombalardan bahsedilmediğini ekleyelim o zaman. Evet, Kur'an'da intiharın yasaklanması olarak yorumlanabilecek bir söz geçiyor. Kendinizi helak etmeyin, 4.29. Ancak içlerinden Boeing 767 geçebilecek kadar açık kapılar bırakıyor. O halde, dünya hayatını ahiret hayatı karşılığında satanlar, Allah yolunda savaşsınlar. Kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse, biz ona büyük bir mükafat vereceğiz. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler de tağut yolunda savaşırlar. O halde siz şeytanın dostlarına karşı savaşın. Onlara de ki, dünya geçimliği azdır. Ahiret, Allah'a karşı gelmekten sakınan kimse için daha hayırlıdır. Kur'an 4, 74, 78. İslam'ın dinsel ve sivil otorite arasında ayrım gözetmiyor olmasını, yukarıdaki şehadet davetiyeleri ile birleştirdiğimizde, Kur'an'ı düz anlamıyla okumaktan doğan ikiz terörler ortaya çıkıyor. Birincisi, devlet düzeyinde değerlendirildiğinde, aşırı dincilerin, dünya hakimiyeti özlemiyle hareket etmeleri Tanrı tarafından açıkça buyuruluyor. İkincisi, birey düzeyinde değerlendirildiğinde ise, şehitlik kavramı, bu amaç doğrultusunda yapılacak en büyük fedakarlık için bir neden sunuyor. Bernard Lewis'in gözlemlediği gibi, Peygamberin döneminden beri İslam, Müslümanların hafızalarında ve zihinlerinde politik ve askeri güce sahip olma ile özdeşleşmiştir. Hoşgörü ve dinsel çeşitlilik söz konusu olduğunda, İslam'ın temel felsefesinin bahtı özellikle karadır. Zira bir Müslümanın, mahşer gününde hepimizi bekleyen zorlu mahkemeyi es geçip, doğrudan cennete girmesinin tek yolu şehadettir. Tekrar diriltilerek meleklerce sorgulanacağı günün beklentisiyle, toprağın altında yüzyıllarca çürümektense, şehit olan kişi, kara gözlü hurilerin kendisini beklediği Allah'ın bahçesine doğrudan buyur edilir.
Kur'an ve İncil gibi metinler, inananlara göre Tanrı'nın sözlerinin harfiyen dökümü olduklarından dolayı, değerlendirip eleştirirken akla getirebilecekleri her olası yorumu göz önünde bulundurmak gerekir. Çünkü her türlü yorum, değişen vurgu ve atlamalarla bir yerlerde mutlaka yapılacaktır. Buradaki asıl sorun kimi Müslümanların Kur'an'da az miktardaki saldırganlık karşıtı mesajı görmeyi ihmal etmeleri ve bu yüzden inanmayan masumlara korkunç şeyler yapmaları değil. Buradaki asıl sorun, çoğu Müslümanın kutsal kitaplarının gerçekten birebir Tanrı'nın sözü olduğuna inanmalarıdır. Usame Bin Laden'in dünya görüşünü düzeltmenin yolu, Kur'an'da intiharı suç sayan tek satıra işaret etmek değildir. Çünkü sonuçta bu muğlak ifade, şeytanın dostlarına karşı savaş çağrısından başka hiçbir yoruma açık olmayan pasajların sık çalılıkları arasında yer alır. Bu dünyanın Bin Laden'lerine verilecek en uygun yanıt, başka konulardaki metinleri okurken gözettiğimiz kanıtları, dinsel metinleri okurken de gözeterek, hepimizin doğru okumasını sağlamaktır. Yok eğer, çoğumuza bu kitapları Tanrı'nın yazıp yazmadığına en azından kesin emin olmadıklarını itiraf ettirmenin bir yolunu bulamıyorsak, o zaman kıyamet savaşına olan günlerimiz sayılı demektir. Çünkü Tanrı'nın bize birbirimizi öldürmemiz için verdiği nedenler, diğer yanağımızı dönmemiz için verdiği nedenlerden kat be kat fazla. Çoğu insanın, İsa, Allah, Ram gibi sözcüklerin, sonsuz azap ile sonsuz mutluluk arasındaki fark anlamına gelebileceğine inandığı bir çağda yaşıyoruz. Söz konusu ödül ve cezaların büyüklüğünü göz önüne alırsak, bazılarımızın arada bir, diğer insanları yanlış sihirli sözcükleri kullandıkları ya da doğru sözcükleri yanlış nedenlerden kullandıkları için öldürmek zorunda hissetmesi şaşırtıcı değil. Bir insan, evrende işlerin böyle yürümesinin en doğrusu olduğu yargısına nasıl varabilir? Çünkü kutsal kitaplarımız öyle söylüyor. Peki kutsal kitaplarımızda hiç hata olmadığını nereden biliyoruz? Çünkü kitapların kendileri öyle söylüyor. Bu gibi epistemolojik kara delikler dünyamızın ışığını hızla içlerine çekiyor. Elbette din kitaplarımızda bilgece, avutucu ve güzel pek çok şey bulunuyor. Ama bilgelik, avutuculuk ve güzellikte dolu sözler Shakespeare'in, Virgil'in ve Homer'in sayfalarında da var.
Üstelik bugüne kadar kimse, onların eserlerinden ilham alıp binlerce insanı öldürmedi. Bazı kitapların Tanrı tarafından yazılmış olduğu inancı, ki aynı Tanrı, anlaşılması pek mümkün olmayan nedenlerden dolayı, Shakespeare'i kendisinden çok daha iyi bir yazar yapmış, insanlar arasındaki, geçmişteki ve günümüzdeki anlaşmazlıkların en temel kaynağını ortaya koymamız konusunda elimizi kolumuzu bağlıyor. Nasıl oluyor da bu fikrin komiklik derecesindeki saçmalığı, bizi saat başı dizlerimizin üzerine çökertmiyor? Böyle bir şeye bunca insanın inanabileceği, içimizden çok azının aklına gelirdi desek abartmış mı oluruz? Tabii eğer gerçekte inanmıyor olsalardı. Öyle bir dünya hayal edin ki, insanlar kuşaklar boyunca bazı filmlerin Tanrı tarafından çekildiğine veya bazı yazılımları onun kodladığına inanıyor olsun. Bizden sonraki kuşaklardan milyonlarca insanın, Yıldız Savaşları veya Windows 98'i farklı yorumlamaları yüzünden birbirini katlettiğini hayal edin. Bundan daha saçma herhangi bir şey, ama herhangi bir şey olabilir miydi? Gel gelelim, bu bizim şu anda içinde yaşıyor olduğumuz dünyadan daha saçma olmazdı.